Dilo gel zamana oy. Acı değil tatlı duy. Geçer ömür deme oy. Dilo gel zamana oy. Dilo gel zamana oy. Acı değil tatlı duy. Geçer ömür deme oy. Dilo gel zamana oy. Yaşlanırsın, yaşlanırsın. Yaşlanıp da taşlanırsın. Taşlanıp da haşlanırsın. Dılo gel zamana oy. Yaşlanırsın, yaşlanırsın. Yaşlanıp da taşlanırsın. Taşlanıp da haşlanırsın. Dılo gel zamana oy. Tüneyi yorma boşuna, senden gelirsin yaşıma. Tüneyi yorma boşuna, sen de gelirsin yaşıma. Neler geldi bu başıma, Dılo gel zamana oy. Dılo gel zamana oy. Eğri değil doğrudur. Geçer ömür deme oy. Dılo gel zamana oy. Dılo gel zamana oy. Acı değil tatlı doy. Geçer ömür deme oy. Dılo gel zamana oy. Yaşlanırsın, yaşlanırsın. Yaşlanıp da taşlanırsın. Taşlanıp da haşlanırsın. Dılo gel zamana oy.